Fahriye Evcen eşi Burak Özçivit'in kardeşini hayatından sildi. Burçun Özçivit ile sorun mu yaşıyor? on üç Nisan tarihinde çocukları Karan'ın doğum gününü Fahriye ve Burak birlikte kutlamıştı. Aile üyeleri ile birlikte canlı yayınlarla sosyal medya bağlantılarıyla durumunu paylaşmıştı. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti şaşırtan bir haberle gündemde bugünlerde. Burak Özçivit'in kardeşi Burçun Özçivit, Fahriye Evcen arasında sorunlar olduğu konuşuluyor. Fahriye Evcen, görümcesi olan eşinin kız kardeşi Burçun'u Instagram'dan takip etmeyi sonlandırdı. Fahriye'nin niçin böyle bir karar aldığı bilinmiyor. Geçtiğimiz yıl Burçun Özçivit eşinden boşanmıştı. Burçun Özçivit geçtiğimiz aylarda sosyal medya hesabından bütün takip ettiği kişileri silmişti. Abisi Burak Özçivit de takipten silinmişti. Burçun Özçivit ve Fahriye Evcen arasındaki gerilimin asıl nedeni hala bilinmiyor. Burçun Özçivit sosyal medyada iki yüz on dokuz bin takipçisi var ve hiç kimseyi takip etmemeye devam ediyor.